Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu Cuma günü bir mümin ne yapmalıdır ve nasıl bir hazırlık yap- yapıp sonra Cuma'ya gitmelidir. Bununla ilgilidir. Bununla ilgili evvela Efendimizin hadisi aleyhissalatü vesselam. An Ebi Abdullah Selman el-Farisi radıyallahu anhu kal, kal Resulullah sellem la yaktesilu raculun yevmel cumu'a ve yetehharu mestata'a min tuhrin ve yudehhinu min duhnihi ev yemessu min tibi beytihi ثم يخرج فلا يفرق بين اثنين ثم يصلى ما كتب له ثم ينصت إذا تكلم الإمام إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. Ravahul Buhari. Ebu Abdullah Selman el-Farisi'den, Allah hepsinden razı olsun, rivayet ettiğine göre diyorlar ki Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Cuma günü gusledip, yani yıkanıp, boy abdesti, gücü nispetinde iyice temizlenen, saçlarının ve sakalının bakımını yaparak yağlayan veya evindeki güzel kokulardan sürünerek camiye gelen ve ileri geçmek için iki kişinin arasını ayırmadan Allah tarafından takdir edildiği kadar nafile namazlarını kılan, sonra da susup imamın hutbesini dinleyen hiçbir kimse yoktur ki illa o kimsenin o cuma ile bir sonraki cuma arasındaki günahları mutlaka bağışlanır. Cenab-ı Hak Cuma günü bu şekilde Cuma'ya giden ve hazırlanan müminlerden eylesin bizleri. Hadis-i şerif, Cuma günü yapılması gereken birçok amal-i salihanın hususen nezafet ve taharete dair yapılması gerekenleri haber vermektedir. Özellikle bir mümin her cuma en az mutlaka ve mutlaka baştan aşağıya kadar temizlenmeli ve güzel elbise giymeli ve güzel kokular sürmeli ve camiye gittiği zaman da kimseyi rahatsız etmemeli. Cuma günü müminlerin haftalık bayramıdır. Evet, Cuma günü aynı zamanda nedir? Haftalık bizim müminlerin bayramıdır. O gün müminler toplanıp cuma namazını kılmak için bir araya gelir. Öyleyse o gün daha ziyade temizliğe riayet edilmesi gerekmektedir. Cuma günü yapılması gereken en mühim ameller ise hadis-i şerifin ifadesiyle şunlardır ki, birincisi nedir?
Gusül etmektir. Bir Müslüman her cuma günü müekket, güçlü bir sünnettir ki baştan aşağıya kadar yani gusül etmeli, büyük abdest almalı. İyice yıkanıp temizlenmektedir. Temizlenmektir. İkincisi nedir? Saçına sakalına yağ sürmektir ve bakımını yapmaktır ve temiz etmektir. Üçüncüsü güzel kokulardan kesinlik sürmek. Yani insanları sevindirecek bir koku. Rahatsız edecek bir koku değil. Dördüncüsü müminlere eziyet vermeyip iki kişinin arasını ayırıp yani cami cemaatini ayıra ayıra. Mesela yer yok. Saflar dolmuş. Adam habere yine öne gitmek istiyor ve insanları ne yapıyor?
Rahatsız.
Rahatsız ediyor, öne doğru gidiyor. Yapma bunu. Bunun için de erkenden camiye gidilmelidir ki böyle bir durumla karşılanmamak. Yani ön safta oturmak istiyorsan yarım saat önce camiye git. Daha sonra gidip de insanlar rahatsız etme. Beşincisi Allah tarafından takdir edildiği kadar nafile namazlarını kılmaktır. Yani namazdan önce, namazdan sonra sünnetleri kılın. Çıplak namaz kılıp da o güzellikten mahrum kalmayın. Yani nafileler biliyorsun farzın süsüdür. Farzın güzelliğidir. Farzın böyle yani daha güzel göstermesidir. Altıncısı susup hutbeyi dinlemektir. İmam-ı Azam'a göre camiye, cuma günü camiye giden bir Hanefi, içtihadıyla amel eden Müslümanlar hutbe dinlemeleri farzdır. Hutbeyi dinlemezse onlar cuması sahih değildir. Şafilerde ise sünnettir dinlemek. İşte bu hadis-i şerif altı tane cuma günü yapılması gereken amali salihayı bildirmektedir. Başka hadislerde, başka rivayetlerde vardır. Bu adaba riayet edenler için, yani bu altı adaba riayet edenler için iki cuma arasındaki işledikleri günahların eğer bunlar bu altı şarta riayet ederse diyor ki o iki cuma arasındaki şirk hariç birçok günah ne olur? Affolur. Cenab-ı Hak bu adaba riayet eden müminlerden eylesin bizleri. Cenab-ı Erhamur Rahimin bizleri cuma gününün adabına riayet edenlerden eylesin. Bizleri müminlere cumayı bayram eden Rabbimize hamdü senalar olsun. Bayram günü belirten kim? Allah. Müminlerin bayramı hangi gündür? Her hafta cuma günü müminlerin bayramıdır.
Allah'tan başka kimse bayram koyamaz. Müminlere bayram sadece kim belirtir? Allah belirtir. Bizim bayramımız sadece hangi gündür?
Cuma.
Cuma günüdür. Cuma'dan başka bayramımız yoktur. Vesselam. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.